Eften Püften'e hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün biraz yalnızlıktan bahsedeceğim. Yalnızlığı bence biraz yanlış değerlendiriyoruz. Daha çok böyle çevremizde birileri var mı, sevgilimiz var mı, yok mu, bunlar üzerine düşünüyoruz ama bana kalırsa yalnızlık kişiyle veya kişi sayısıyla alakalı değil de daha çok anlaşılıp anlaşılmamakla alakalı. Anlaşılmadığı sürece bence yalnızsındır. Yani bu şöyle düşünün. Bazen en yakın arkadaşlarınızın yanında bile yalnız hissedersiniz. Çünkü o an sizi anlayacağını düşündüğünüz biri yoktur. Yani fikirlerinizi paylaşsanız bile aynı kafada olamayacaksınızdır. Ya da anlattığınız şeyi tam anlamayacaktır. Bu sefer de e, istediğiniz şeyi anlatamamış oluyorsunuz. Bu sefer yalnız kalmış oluyorsun. Ben de yalnız kalmamak için bu şekilde videolar çekiyorum. Benim yalnız kalmama engel olmak için bu videoyu beğenirseniz ve hikayenizde paylaşırsanız bana çok destek olursunuz. Bu sayede yeni insanlar görür, yeni insanlar keşfedebilir. Dediğim gibi anlaşamadığımız zaman her zaman yalnızsındır aslında. Bu yüzden de genelde sevince veya aşık olunca bu yalnızlığın gittiğini düşünüyoruz. Çünkü o sevginin ve aşkın verdiği bir engellenilemez bir rahatlık, bir ferahlık var. İstemsiz bir açılma oluyor karşı tarafa, her şeyi rahat rahat anlatabiliyorsun. Bu da senin anlaşılabilir kılıyor aslında. Normalde de böyledir de. Ee, bazen her yakın arkadaşına bu şekilde anlatamıyorsun. Bu yüzden zaten sevgilin varken genelde daha enerjik, daha mutlu oluyorsun aslında. Çünkü öyle ya da böyle günün sonunda seni anlayacak birisi var. İlla sevgilin olacak diye bir şey yok tabii ki. Bu senin bir arkadaşın da olabilir, en yakın arkadaşın da olabilir. Durup bir şeyler paylaştığın zaman anlaşabiliyorsan onunla da aslında yalnızlığını gidermişsin demektir. Bu şöyle bir şey aslında. Bazen hiç tanımadığın insanlarla denk gelirsin, oturursun ve o bir arkadaşını getirir. O getirdiği kişiyle çok iyi anlaşırsın o an. Tamamen uyum sağlamışsındır. Anlaştığınız her şey iyidir, o seni anlıyordur, sen onu anlıyorsundur. İşte o an yalnız değilsindir. Sonrasında o insanla devam eder muhabbetin, onu bilemem. Tabii sadece dediğim gibi aşk için düşünmüyorum bunu. Her anlamda söylüyorum. Yani bazen de yalnızlık engellenemez. Yani bu istesen de birilerine kendini açamazsın. O an rahat hissedemezsin ya da yalnız kalmak istemezsin, birini ararsın ama seni anlayacak biri yoktur. Bu olabilir. Veya uzun bir süre yalnız kalmışsan birine güvenemediğin için o olmaz yani. Bazen yalnızlık engellenemez. Bu böyle bir şey. Belki de yalnızlık bir yerde özgürlüktür, bağımsızlıktır da. Çünkü sana karışan yoktur, eden yoktur. Ve sadece sensindir. Kimse seni etkilemez, fikirlerine karışamaz. Çünkü yalnız değilsen fikrini paylaştığın kişi öyle ya da böyle senin fikirlerini etkileyecektir. E bu da bu sefer seni biraz değiştirecektir. Ama yalnızsan kimse sana karışamaz. Ve onu düşünerek bir şey hareket etmezsin. Sadece kafanın içinde sen varsındır. Hatta ben biraz da yalnızlığın çok değerli olduğuna inanan biriyim. Yalnızlığı seven biriyim. Alışmış biriyim belki de, ondan dolayı da olabilir. Çünkü yalnızlığın insanı normalden daha farklı bir yere getirdiğine inanıyorum. Düşünce yapısını değiştirdiğine inanıyorum. Çünkü sadece sen varsın. Seni anlayan biri yoksa kafanın içinde sürekli kendi kendine konuşuyorsun.
Yani bu şey gibi, bazen yirmi kişinin içinde yalnızsındır ama bazen de aslında tek başına çok kalabalıksındır. Bunun gibi bir şey. Yalnız olmanın çok değerli olduğuna inanan biriyim. Ben seven biriyim açıkçası. Çok da kötü olduğunu düşünmüyorum. Bazen yalnızlık bağımlılık yaratır aslında bu ve siz buna alışırsanız sizi çok farklı boyutlara götürür dediğim gibi. Yani bu şöyle bir şey. Ben yalnızım ama bu sizi sevmediğim anlamına gelmez. Bu şöyle bir şey. Arkadaşlarım bana yalnız olduğum için, asosyal takıldığım için çok kızıyorlar zaman zaman. Ama ben yalnızken daha çok eğleniyorum. Kafamın içinde çok farklı bir dünya var ve mutluyum orada. Yine de onlarla çıkıyorum, ediyorum. Bazen alınganlık edildiği oluyor. Niye? Çünkü onlarla bir sıkıntım olduğunu düşünüyorlar. Ama bu öyle bir şey değil. Ben yalnız olmayı seven biriyim. Kendi kendimeyken daha çok eğleniyorum. Ya buna alışmış biriyim. Yalnızlık aslında bir alışkanlıktır, bir düzendir ve uzun süre yalnız kaldıysan bir yerden sonra birilerine kendini rahat rahat açamazsın, beceremezsin. Olur bu. Yani bazen engellenemez dediğim gibi de aslında. Bu şöyle de hatta bazı insanlar gelirler ve seni bu yalnızlıktan çıkarırlar. Sonra gittiklerinde yeniden bu yalnızlığa dönmeye çalışırsın. Alışman biraz zor olur. Ama asıl durum şu ki bazen tam seni yalnızlıktan çıkaracağını hissedersin birinin. O insanı sırf bu düzeniniz bozulmasın, bu alışkanlığınız bozulmasın diye o insanları hayatınıza çok fazla dahil etmezsiniz. Kendinizden uzak tutarsınız ki yalnız kalabilirsiniz. Yalnızlık böyle bir alışkanlık ve bağımlılık yaratıyor dediğim gibi. Güzel bir kafa. Bundan çıkmak istemeyebiliyorsunuz. Hepimiz yalnızız aslında. Sevene, güvenene, anlaşılana kadar yalnızız. Ben genelde yalnızdım, yalnızım. Belki de hep yalnız kalacağım bilmiyorum ama çok da şikayetçi sayılmam. Kimisi ömür boyu yalnızdır, kimisi de şanslıdır. Umarım siz şanslı olursunuz ve bu yalnızlıktan kurtulursunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.